Cree, YouTube'da büyük bir başarım kazanıp büyük bir aile ve abone elde eden bir YouTuber.
Al-Qatala search Clear for take.
Peki bu YouTuber neden YouTube'u bıraktı?
Too late. Let's get Hadir before he starts a third world war in Barkov's basement.
Öncelikle bunu bilmek için Cree'nin arkadaşlarından da yardım almalıyız.
Stay close.
İşte gördüğünüz gibi ekranda Cree'nin arkadaşları bunlar. İlk önce tanıdığım en sevdiğim kişiden başlıyoruz.
It's quiet.
Ya çok severdim ben aslında, video çekiyor yani. Böyle yayınları vardır. Bazen yayın yapar. Video yapmaz ama video yapar ama o kadar da fazla yapmaz. Böyle kısa yayınları olur. Mesela dün bir tane yayın yapmıştı, hatırlıyorsam dündü. Ya da bugündü falan. Bugün değildi, dündü. Dün yayınında beni banlamıştı ama tekrar gene de seviyorum. Çünkü aynı İplust VR'ın beni Kick'ten banlaması gibi. Neyse, İplust VR buraya ait değil. Cree en son videosunda bırakıyorum diye videosunda hakikaten de YouTube bırakmıştı. 5-6 aydır video atmıyordu ve en son attığı ikinci video şarkı videosudu. Beni Artık Sal şarkısı. Yani ben de izliyordum. Şarkı güzeldi. Yani sevmiyorum o şarkı diyen varsa şerefsizdir. Cree aslında çok güzel videolar çekiyordu. Animasyona özel videolar da çekiyordu. Mesela videoda her şeyi kendi yapıyordu. Her şeyi kendisi tasarlıyordu. Hiç başka yerden ilham almıyordu. Animasyondan daha iyi gibi bir şey yapıyordu. Animasyon gibi bir şeydi hatta. Yani mesela ben de bir tane kanal açtım, Animeci Çocuk diye. O kanalda eğer aşağı linklerini bırakabilirsem, linkini bırakabilirsem koyarım. Abone olup like atarsanız. Yani ne oldu lan? Atarsınız ya, siz atarsınız. Neyse, bunu boş verin. Ben de onların arasına katılmak istiyorum Animeci Çocuk kanalımda. Ama ben çizimlerim kendim yapacağım Animeci Çocuk kanalımda. Şu anda YouTube'u birçok YouTuber aslında benim ya. Çok garip bir cümleydi ama nasıl anlatayım biliyor musunuz? Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar videoyu kısacık böldüm çünkü kankam arıyordu. Dışarı çıkacağız geleceğim falan diyordu. Ben de video çekiyorum dedim. Tamam dedi.
Yani birazdan çıkarım. Aslında Cree de iyi bir YouTuber'dı. Güzel videolar çekiyordu. Ben ona Instagram'dan yazdım Cree'ye, YouTube'u neden bıraktın? Şey. En son baktığımda Cree oğlum bugün video <laughs> ayırma günüm. Herkes de beni buluyor ha. Diğer kankam da diyor ki kanka dışarı çıksanız diğerleriyle geleceğim. Oğlum diyorum ki oğlum diğerine söyledim ya videodayım diye. De ki lan söylemedin. <laughs> Benle dalga geçiyor herif. Adam bak ya. Böyle dalga mı olur? Neyse uzatmadan Instagram'dan Cree'ye yazdım. Yani cevap verir diye düşünüyorum. Her şeyin part 2'sini çekmek istemediğim için. Yani aslında part 2'sini isterseniz çekeceğim. Cree cevap verdiğinde. Yani anlarsınız Cree'nin bir arkadaşı vardı. Söyledim ya. İsmi neydi onu unuttum. Yani ekranda gördüğünüz gibi ismini söyleyemiyorum ama ekranda gördüğünüz Cree'nin altındaki. Cree'nin aslında iki tane kanal vardı. Yani diğer kanalında videolar yok. Baktım yok. Ama belki eskiden paylaşmıştır. Ben görmemişimdir. Olabilir. Yani düşünüyorum ki bence Cree YouTube'a geri dönebilir. Neden diye soracak olursanız Cree'nin çok fazla arkadaşı var. Böyle Hugola'yla araları var lan Cree'nin. Lexi miydi neydi o şey Cree'nin altındaki. Neyse boşver. Yayın yaparken bile yayınlarına gidiyorum yani o kadar videolarına deli gibi izliyorum. Videolarını deli gibi izliyorum. Videolarına ne lan? Bazen böyle saçma sapan şeyler yapabiliyorum. Şimdi de yaptım. <laughs> Çok saçma. Neyse boş verin. Aslında Cree'nin YouTube'a geri dönmesi bir efsanenin geri dönmesi de olabilir. Fark ettiyseniz bazı YouTuber'lar YouTube'u hızlı bırakıyor. Mesela tanıdığım birisi vardı. Domates 666. Hayatımı mahvettin oğlum. Neyse o YouTube'a başladığı zaman böyle 9 ay falan geçmişti. 9 ayda yani ben bu videoyu şimdi atacağım. Şimdi ise 9 ay sonra bu 9 ay sonra birisi bu videoyu izlediğinde anlayacaktır. Yani nasıl anlar bilmiyorum ama Domates 666 kanalını bırakmıştı hatırlıyorsanız. Bilenleriniz vardır hatta. Şimdi ben YouTube'a yeni başladığım için büyük YouTuber'lar hakkında çekmiyorum. Mesela aslında çekiyorum, benden büyük, benden daha fazla takipçileri olan yani 100 kaçtı lan Enes Akın takipçisi? 100'den fazla, 100K'dan fazlaydı. 100K'dan fazlaydı, evet. Kanal kapandı aslında. Nasıl kapandıysa neyse. Bu videonun konusu değil. Her şey de bu videonun konusu değil ha.
Ben böyle şeyleri neden kullan?
Yani söylemek gerekirse Cri 1-2 ay sonra ya da 5-6 ay sonra, 9-10 ay sonra YouTube'a geri dönebilir.
Dönsün.
Ama tam da belli değil yani. Tam da belli olduğu bilinmiyor. Eğer Cri YouTube'a geri dönse o zaman demek ki animasyonlarına devam edecek ve takipçisi 100K'ya kadar artacak ve 100K olması böyle ne kadar sürer biliyor musunuz?
300K'ya kadar artıracaklar.
Böyle 3-4 yıl falan sürer. 3-4 yıl sonra da benim kanal böyle nasıl söyleyeyim biliyor musunuz? Böyle 5-6K takipçisi olur. Ya 5-6K değil de böyle 50K falan olur. 12-100K falan olur. Loxi diğerleri artışa geçer. Sonra para kazanırlar. Yani bu kadar yani. Söyleyeceklerim, aklımda kalanlar bu kadar. Ama eğer Cri hakkında daha fazla bilgi istiyorsanız hem kanalıma abone olmayı hem de like atarak part 2'sini gelmesini lan part 2'sini lan ben ne dedim? Eğer like at lan malım herhalde. Neyse. Eğer Cri hakkında daha çok bilgi istiyorsanız kanalıma like atmayı ve bu videoyu tam tamına, ya tam tamına derken o kadar da fazla abartmayacağım. 15 like gelmesi lazım. Enes Affan'a geldi 15 like ama bu videodan sonra yani 1-2 gün sonra çekeceğimdir. Bu kadar kolay. Cri YouTube'a neden ben malım. Cri YouTube'u neden bıraktı? Cri aslında hem başka işleri olduğu için de bırakmış olabilir. Hem de YouTube'dan sıkıldığı için ve artık animasyonlar onu eğlendirmediği için, para kazanmadığı için veya da nasıl söyleyeyim biliyor musunuz?
Böyle artık eğlencesinin kastığı için ve artık çok yorulduğu için YouTube'u bırakmış da olabilir. Bırakmış da olabilir. Ben ördek miyim? Bırakmış da olabilir. Yani siz ne düşünüyorsanız yazın yorumlara. Eğer ikinci partinin gelmesini istiyorsanız söyledim, o 15 like gelmesi lazım. Bu video bu kadardı. Instagram'dan da Cri yazdım. Görüşürüz. Neyse dur lan, sonuna kadar 10 dakika yapayım. Tam tamına 10 dakika yapacağım. Aslında Cri iyi birisiydi. Cri kötü birisi değildi. Hiçbir kötü amacı yoktu. Ya iyi birisiydi. Video bu kadardı. Görüşürüz. Lan bir dakika. <laughs> Şey yani iyi birisi olduğunu düşünüyorum. Hatta iyi birisi de. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.